İhtiyar Dede ve Torunu Alman Masalı İhtiyar Dede artık çok yaşlanmıştı. Gözleri yeteri kadar görmüyor, kulakları işitmiyordu. Ayakları da artık tutmuyordu. Yürümesine yürüyordu. Ama buna yürümek değil, olsa olsa sendeleyerek ilerlemek denebilirdi. Zavallı dedenin tutmayan sadece ayakları değildi. Elleri de titriyor, eline aldığı kaşığı ağzına zor götürüyordu. Gelinin önüne koyduğu çorbayı yiyinceye kadar yarısını üzerine, sakalına, masa örtüsüne ve yere döküyordu. Oğlu ve gelini ise bu duruma çok kızıyorlardı. Kendini bilmez ihtiyara zaman zaman çıkışıyorlar, doğru dürüst yemesi için onu azarlıyorlardı. Ama ihtiyarın da elinden ne gelirdi? O hareketlerini düzeltebilecek durumda değildi ki. Sonunda gelin artık dayanamadı. Babacığım siz artık masada yemek yiyemiyorsunuz. Size bahçedeki kulübede yemek vereceğiz. O günden sonra ihtiyar bahçedeki harabe kulübede yemek vermeye başladılar. Tabak olarak da kırık dökük eski bir çanak tutuşturdular eline. Yemekleri de yere dökülmesin, ziyan olmasın diye azalttılar. Zavallı ihtiyar bir şey söylemedi elbette ama gözlerindeki keder bacı daha da arttı. Yemek saatlerinde odadan gelen neşeli sesler yalnızlığını daha da katmerleştirdi. Günün birinde ihtiyar çanağı elinden düşürdü ve kırdı. Sesleri duyan gelin yerde parçalanan çanağı görünce çok kızdı. Evden bir tahta tas getirip ihtiyarın önüne attı. Artık bundan yiyeceksin. Yere atsan da kırılmaz. Tam sana göre. O günden sonra ihtiyar yamru yumru tahta tastan yemek yemeye başladı. Ama ağzına attığı her kaşık çorba zehir gibi geliyordu. Bir gün oğluyla gelini evde yemek yerken 4 yaşındaki küçük oğulları masadan inip bir şeyler yapmaya başladı. Tahta parçalarını yan yana getiriyor, onları birbirine tutturarak sandık gibi bir şey oluşturmaya çalışıyordu. Anne ve babası sevgili oğullarının hangi oyunu oynadığını keşfetmeye çalışıyorlardı. Sonunda bilemediler, sormaya karar verdiler. ''Yavrum ne yapıyorsun? Sizin için yemlik yapıyorum.'' Tavukların önünde var ya Dedem gibi büyüdüğünüz zaman sizin önünüze koyacağım. Karı koca birbirlerinin yüz, yüzüne baktılar. Dedeye karşı yaptıklarının ötürü çok utandılar. Ertesi sabah dedeyi kulübeden çıkarıp eve getirdiler. Kendilerini affettirmeye çalıştılar. O günden sonra dedenin titreyen elleriyle çorbayı döküp masayı kirletmesi bir daha hiç sorun olmadı.